Çevresindeki Lincoln topun gerisi. Şu ana kadar tüm kulvarlarda toplamda altı asisti var Lincoln'ün. Geldi topa Lincoln, yaptı ortasını kale alana doğru sekti top, bir kafa, top ağlara gitti.
Tamamla. Gol. Gol, top ağlarda gol.
Top ağlara gitti. Top ağlara gitti, gol oldu.
Batshuayi.
Michy Batshuayi.
Boş geçmem diyor. Bravo sana.
Lincoln ortayı kesti. Kafayla indirilen top Michy Batshuayi dokundu.
Mükemmel.
Top ağlara gitti. Üçüncü dakikada bir sıfır öne geçiyoruz başkent deplasmanında.
Serhan, gol perdesinin bu kadar erken açılması gerçekten gollü bir maçın habercisi.
Evet.
Yani Lincoln'un duran top etkinliği gerçekten olağanüstü. Çok iyi bir orta.
Ya öyle bir orta yapıyor ki kaleci çıkmakla çıkmamak arasında tereddüt, zaten onu yaşadıktan sonra da gol geldi.
Ama e, asist yazılmayacak çünkü e, Batshuayi'den önce topa e, bu arada offside yok, onu söyleyelim.
Evet.
İkinci pozisyonda da yok. İndiren kim onu göremiyorum ama Michi'nin son bir dokunuşu var.
Serdar Aziz mi?
Serdar savunmanın kafasından sekiyor.
Ama sekiyor top. Savunmadan da sekiyor.
Ah, asist yazılmayacak.
Batshuayi dokundu.
Olsun.
Top ağlara gitti.
Ee, bu arada Batshuayi'nin burada da offside yok.
Offside yok. Batshuayi topa dokunuyor. Kaleciden önce topa dokunuyor Batshuayi.
Bakalım herhangi bir ihlal var mı? Michy Batshuayi'nin temasında. Görünen yok ama sanıyorum inceleniyor.
Evet, yani Batshuayi e, tabanıyla topa dokunuyor.
Serhan. Kaleciden önce bir hamle yapıyor.
Kaleciden önce hamlesi. Yani orada bir tehlikeli hareket var mı yok mu? Muhtemelen o inceleniyor şu an. Ya da e, var, e, offside de inceleniyor olabilir.
Yok ya, evet, offside'a da bakıyorlardır belki. Offside olmadığı kesin. Gol de temiz. Gol verildi. bir sıfır öndeyiz.
Evet.
Batshuayi'nin üst üste dördüncü golü mü oldu bu Serhan? Ee, boş geçtiği maç yok.
Batshuayi'nin toplamda beş.
Yok, üst üste son dört maçtır gol atıyor değil mi?
Evet.
Ee, Larnaka bu arada aradan pas tehlike olabilir. Ortaya içeri vurdurma be. Bravo be.
Bravo. Bravo Osayi. Ters kademeye çok iyi girdi Osayi.
Osayi.
Ömer Erdoğan da itirazlarına devam ediyor. yirmi beşinci dakikadayız. Oyun kaldığı yerden devam ediyor. Radakovic şimdi Lincoln gitti, kazandı topu. Valencia, Valencia'dan pas şimdi etkili geldik. İrfan şut şansı. İrfan!
Gol be! Gol be İrfan be! Gol be!
İrfan, İrfan, İrfan! Neler yapıyorsun İrfan?
Şahanesin be! Ne güzel gol be!
Gönderdi müzeyi. Sağ, sol ayağının üstüyle İrfan kaleci. Hamle dahi yapamadı Gökhan. Farkı ikiye yükseltiyoruz.
İki, evet, Gökhan beklemiyordu bu şutu. İrfan öyle bir şut çıkardı ki tam Gökhan'ın önünde sek topalara gitti. Valencia'nın tabii çok güzel bir pası. İrfan'ın kontrolü ve vuruşu o kadar çabuk oldu ki değerli izleyenler.
Çok iyi.
Yani bunu <laughs> İrfan, İrfan saha içinde bir orta kahve istedi.
<laughs> İrfan şu an evet.
Kahvesini de içti ve gol sevincini yaşadı. Orada tabii kaptığımız bir top var.
Bravo Lincoln'e.
Valencia mükemmel pas, kontrol ve ayağının üstüne tek vuruş.
Valencia'nın da pasının şiddeti çok iyi.
Tabii Gökhan'ın da bu topta biraz e, hatası olduğunu da söylemek lazım. Yani bir de üstüne doğru geliyor.
Ee,
Sonra topa müdahale edemiyor. Top bacaklarının arasından ağlara gidiyor.
evet ya vuruş çok sert, çok etkili ama Gökhan'ın da bu topta pozisyon alışı çok e, istediği gibi olmamış ve e, bu sert vuruşta golü önleyememiş. iki sıfır değerli izleyenler, iki sıfır ve gerçekten bizi tabii her zaman böyle maçlarda iki fark, hatta olursa üç dört neden olmasın, farklı galibiyete e, taşıyacak olan her gole tabii büyük bir mutlulukla yaklaşıyoruz. iki sıfır yakaladık. İrfan Can Kahveci'nin ceza sahası dışından attığı sert bir vuruş topu ağlara gitti. Sağ kanattan geliyorlar şimdi. Savunmada biraz eksik yakalandık. Orta Ali Sowe, vurdurmayın, vurdurmayın. Çok rahat, çok rahat. Bayrak kalktı mı diye baktım. Hayır, Ali Sowe topu ağlara gönderdi. Yani sağ kanattan çok etkili geldi. İlk golden sonra da böyle bir boşluk vermiştik. Burada e, savunmada yerleşemedik. Ortaya çevrilen top Ali Sowe'a vurdurmamak gerekiyordu.
Evet.
Ali Sowe çok çabuk çıkardı topu ayağından. Savunmadan kapatamadı. Altay'ın da e, hamle, evet, offside olabilir. İlk çıkışı olabilir. Bakılacaktır. İkinci pozisyon da bence yok. E, burada yok.
Yok, zaten topun gerisinde hareketleniyor topa doğru.
Orada Salah'ı da bozamamış. Serdar mı oyun direkteki oyuncu? Serdar bozamamış.
Evet, Serdar Aziz.
Ali Sowe gol atmış ama burada ilk top, ilk çıkış sağ kanattan o akan kimdi pası veren Serhan?
Hese galiba. Hese mi?
Yok, sesi değil ya. Benim gördüğüm sanki evet Beridze olabilir ama Beridze, evet.
Beritse mi? Beritse.
Beridze'nin çıkışına bir bakmak lazım. Evet, bu açı bu açı e,
Yani bozuyorsa en uçta Osayi bozuyordur sanki.
öyle mi diyorsun? Yakınındaki oyuncudan önde gibi değil mi?
Yakındaki oyuncudan önde gibi. Yani bu çimleri kestikleri açılara göre sanki bir baktım ama.
Ya biraz detaylı bir inceleme gerektiren bir pozisyon. Çok zor, çok ince bir pozisyon. Hani offside'sa da böyle e, üç beş santimlik bir offside değil mi Serhan?
Evet.
Derinlemesine bir, evet. Gol değil. Gol değil, offside.
Evet, geçerli değil. Offside kararı.
Offside. İnce ama offside. Yani gerçekten iyi bir inceleme gerektiriyordu. Çünkü e, çizgiler birbirine çok yakındı. Hizalar birbirine çok yakındı. Çok küçük bir avantaj sağlıyor gibi görmüştük ilk izlediğimizde Beridze için. Ve o doğru bir gözlem oldu bizim adımıza. E, offside kararı geldi ki
Evet, ayağı önde. Dediğim gibi bak en uçta Osayi.
evet. Yok, bozmuyor, bozmuyor. Osayi de bozmuyor.
Yok yok.
O da bozmuyor.
Evet.
Bozma ihtimali olan tek oyuncu o da bozmuyor.
Tek oyuncu Osayi ama o da bozmuyor.
Kendini gösterdi Ferdi. Şimdi Salah'ı derin oynadı. Lincoln. Pas yapıyoruz.
İyi pas yapıyoruz. Akıllı oynadık bugün. iki sıfır erken yakaladık. Onu da iyi koruduk. Şimdi Ferdi. Oradan iyi çıktık. Crespo soluna Ferdi'yi aldı.
Pedro gitti.
Crespo gitti. Ferdi'nin önüne bıraktı. Ferdi. Bir Pedro içeride. Pedro'yu da açtı. Vur şuna üç olsun Rossi.
Gol!
Vur şuna üç olsun Rossi.
üç oldu.
Hak ettin sen bu golü be.
Bravo Rossi. Bravo Rossi.
Çok iyi takip.
doksan artı bir. Bravo Rossi.
Çok iyi koşu. Harika gol. Ferdi'nin bu sol kanat bindirmeleri artık golle sonuçlanmalıydı. <laughs> Artık bir gol olmalıydı. Bir olmadı, iki olmadı, üç olmadı. Dördüncü de golü bulduk. Rossi maça noktayı koydu. Bir başka tabirle fişi çekti. üç sıfır Fenerbahçe. Ankara deplasmanında üç puan üç golle güzel. Hakikaten çok güzel. Ee, güzel bir gol oldu. Ee, Lincoln Ferdi'yi soluna aldı.
Bravo Rossi.
Önüne bıraktı. Ferdi kesti ön direkte, Pedro dokunamadı ama arkadan Rossi geldi. Takipçiliğini konuşturdu. Attı golün Rossi. Sonradan oyuna girdi. Golü attı. Bu savunmanın bir teması var ama ben asisti Ferdi'ye yazdım. Hiç kusura bakma.
Yok yok. Ferdi asist yazılır ya, daha neler.
Yazılacak.
Yazılır yazılır.
Orada savunmada top biraz yön değiştiriyor gibi ama değil değil.
Yok ama top onun kontrolünde değil.
O temas hiçbir şekilde Ferdi'nin asistinin önüne geçemez.
Geçemez.
Geçemez. Son anlarda gelen gol, üç sıfırlık bir skor. Tabii maç öncesinde burada hepimiz e, kalbimizden geçen skorları paylaşıyorduk. Ben üç bir demiştim e, ki inşallah gol yemeden bitiririz. üç sıfır biter. Senin neydi bugün skor ya?
dört bir.
dört bir demiş. Sen de e, yani böyle bir gol hanesine biz gollü maçları oynuyoruz ya, karşılıklı gol çok oldu bu sene maçlarımızda.
Evet.
Ama tabii ki e, tercihimiz hiçbir <laughs> maçta gol yeme- yememek. Bu maçta şu ana kadar da gol görmedik kalemizde. İnşallah şu kalan bir buçuk dakikalık bölümde de e, yine gol yemeden maçı tamamlarız.